Merhaba Ekspres Bartın takipçileri. Hepinize merhaba. Buradan artık bundan sonra haftalık Bartın'la ilgili yorumlar yapmaya çalışacağım sizlere. Bartın'da olan, gündemde olan konuları, değerlendirmesi gereken bazı konuları açıklayacağım. Gördüklerimi açıklayacağım. Yorumlar katacağım. Siz Bartınlı hemşirelerimin bilgisini sunacağım. Biliyorsunuz ki önemli konular, bunlar artık dile getirilmesi lazım. Bartın artık sessizliğini bürünmemesi lazım. Bartınlılar artık sesini çıkartması lazım. Artık bir şeylerin konuşulması lazım. Bartın'da olan, gündemde olan konuları, Bartın'la ilgili konuşulması gereken mevzuları buradan siz takipçilere konuşacağım, anlatacağım, paylaşacağım. İstanbul'da Bartın, Karabük, Zonguldak tanıtım günlerine katıldım. İyi ki de gitmişim, çok kişiyle tanıştım. Uzun zamandır görmediğim kişileri gördüm. Özellikle Bartın Valisi'nin bu tanıtım günlerine gelmesi, onur etmesi çok iyi oldu. Vali Nurtaç Arslan sevilen kişi. Bartın'a gelmesinde, tayin olmasında emeği geçen herkese özellikle teşekkür etmek isterim. Bartın Valisi Nurtaç Arslan çok samimi birisi. Çok içten, halktan birisi. Halkın içinden gelen, rahatlıkla sohbet edebileceğiniz, konuşabileceğiniz, derdinizi anlatabileceğiniz bir kişi. Yardım etmeyi seven, içtenlikle konuşan, içtenlikle yaklaşan, çok samimi birisi. Bartın'a geldiği için çok şanslıyız. Dilerim ki uzun seneler Bartın'da kalır. Bartın tanıtım günlerinde ise İstanbul'a gelip Bartınlıları, Zonguldaklıları, Karabüklüleri tek tek ziyaret etmesi, standları gezmesi bizleri onur etti. Ben Levent Çinçin olarak İstanbul'da gururlandım. Valiyi görünce çok sevindim. Çok duygulandım. Çok gurur duydum kendisinden. Böyle bir valimiz olduğu için, bize gönderdikleri için çok çok teşekkür, emeğe geçenlere teşekkür ederiz daha doğrusu. İnşallah uzun seneler Bartın'da kalır. Diğer yandan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç gerçekten büyük adam. Ben bakan oldum, şöyleyim, böyleyim, büyük gönüllülük yok. Tanıtım günlerine geldi. Halktan bir kişi gibi herkesle muhabbet etti, sarıldı, tokalaştı, öpüştü. Herkese hatır sordu, dert dinledi. Yani diğer hani bildiğimiz bakanlar gibi ben bakanım, biraz ağır olayım. Yok, halkın içinden gelmiş birisi olduğunu, halktan birisi olduğunu, samimi olduğunu bizlere gösterdi. Nasıl söyleyeyim? Bartınlı bir bakanımız olması için çok mutluyuz. Çok büyük bir şans. Bunu değerlendirmeliyiz. Biliyorsunuz Bartın su kesintileri oldu. Bayanlarımız özellikle evlerinde çok sıkıntılar yaşadı ve bu uzun sürmesi çok çok sıkıntı oldu. Evlerinde depo olmayanlar temizlik açısından çok zor günler geçirdiler. Artık bu su kesintilerine belediye olarak bir çare bulunması lazım. Bartın Belediyesi buna biraz daha eğilmesi lazım. Altyapı mı desem, yatırım mı dersiniz, ne derseniz deyin, yapılması lazım. Buradan kurtulmalıyız. Yani bu su kesintileri bizi çok sıkıntıya sokacak. C H P Genel Başkan Yardımcısı geldi.
Bartın dolaştı ama beklediği ilgiyi göremedi. Ya bu neden kaynaklanıyor? Teşkilatın birbirinden kopukluğundan kaynaklanıyor. İl başkanlığının ee, burada kopukluğu var. Halktan uzak. Teşkilat biraz kendi içerisinde çekişmeler var. Duyuyoruz, gözlemliyoruz. Bunlar parti içinde sıkıntılar yaratır. Bu sıkıntıları gidermeleri lazım. Yoksa ilerleyen günlerde seçim geldiğinde bu sıkıntılar artık gün yüzüne çıkar. Parti çalışmalarında zora girerler. Beni takipte kalın. Kalın sağlıcakla.